Ya teyze, arabandan memnun musun?
Yok, bir boka yaramaz evladım. Tezek bile taşıyamıyorum bununla.
Bu sahne, ilk bakışta bir parodi, bir absürtlük gibi durabilir. Yaşlı bir kadın, kendisiyle lüks, modern, statü sembolü bir araç üzerinden röportaj yapılırken, beklenenin aksine övgü değil, hayal kırıklığı ve öfkeyle karşılık verir. Ferrari gibi bir otomobil, modern dünyada hız, başarı, zenginlik ve gösterişle özdeşleşmişken, bu teyzenin tepkisi, bütün bu simgeleri yerle bir eden, neredeyse bir felsefi başkaldırıdır. Teyzenin sözleri, yok bir boka yaramaz, tezek bile taşıyamıyorum bununla, yüzeyde sadece pratik bir şikayet gibi görünse de, çok daha derin bir varoluşsal sorgulamanın habercisidir. Bu şikayet, sadece bir arabanın işe yaramazlığına değil, toplumun değer verdiği her türlü yüzeysel süslemeye yöneltilmiş bir eleştiridir. Bu, lüksün anlamına, statünün işlevselliğine, gösterişli şeylerin gerçek hayatla bağdaşmazlığına dair güçlü ve dürüst bir çıkıştır. Burada karşımıza çıkan ilk büyük çelişki, modern değerlerle geleneksel yaşantı arasındaki uçurumdur. Ferrari, hızla akan bir şehir hayatının, prestijin, tüketim kültürünün simgesiyken, teyzenin hayatı muhtemelen doğayla iç içe, üretimle, tarımla, hayvancılıkla dolu, yavaş ama dolu bir yaşamdır. Bir noktada bu iki dünya çarpışır. Ferrari, bu kadının yaşamında tezek bile taşıyamayan anlamsız bir metal yığınına dönüşür. Onun için araç, kelimenin tam anlamıyla araç olmalıdır, işlevli, dayanıklı, pratik. Bu bağlamda Ferrari onun için bir nesne değil, bir yük, bir yabancılaşma biçimidir. Marx'ın yabancılaşma kavramını burada devreye sokabiliriz. İnsan, emeğinden, üretimden, doğadan ve kendi gerçek ihtiyaçlarından koptuğunda, tüketim nesneleriyle yeniden bağ kurmaya çalışır. Ama bu bağ kurma çabası, çoğu zaman başarısız olur. Ferrari gibi bir araç, bu teyze için ne bir ihtiyaçtır ne de bir anlam taşır, çünkü o araç, onun dünyasına ait değildir. İşte bu yabancılaşma anı, teyzenin tekmesinde vücut bulur. O tekme, sadece arabaya değil, onun hayatına dayatılan anlamsızlıklara, sahte lükslere, işe yaramayan gösterilere atılmış bir tekmedir. Burada ayrıca Heidegger'in Varlık ve Zaman'ında geçen aletlerin dünya içindeki varlığı konusunu da düşünebiliriz. Bir şey ancak iş gördüğü sürece anlamlıdır. Örneğin bir çekiç ancak çivi çaktığında çekiçtir. Ferrari ise bu bağlamda teyzenin dünyasında anlamını yitirmiştir. O artık bir alet değil, gösteri nesnesidir. Gösteri ise Jean Baudrillard'ın kavramıyla bir simülakrdır, yani gerçeği temsil etmeyen, kendi başına dolaşan bir imaj.
Ferrari, burada artık araba değil, lüksün sahte temsili haline gelmiştir. Ve teyze, bu sahte temsile fiziksel bir reddiye verir. Psikolojik açıdan bakarsak, bu tepkiyi bir savunma mekanizması olarak da okuyabiliriz. Teyzenin yaşamı boyunca kurduğu değer sistemi, işlevsellik, doğallık ve sadelik üzerine kuruludur. Birden karşısına çıkan bu anlamsız, abartılı, kullanışsız nesne, onun dünya algısına tehdittir. Bu tehdit karşısında kendini savunur. Burada pasif değil, aktif ve dürüst bir isyan şeklindedir. Yaşlılıkla birlikte gelen içgörü de bu savunmayı besler. Artık kimin ne düşüneceği çok da önemli değildir. O yaşta söylenecek her söz filtresizdir. Ve bu filtresizlikte felsefi bir sadelik yatar. Simone de Beauvoir'ın yaşlılık üzerine düşünceleri burada devreye girer. Yaşlılık, zamanla toplumsal görünürlükten düşülen bir evredir ama aynı zamanda bazı görünmez zincirlerden de kurtulma halidir. Bu teyze, artık kimseye yaranmak zorunda değildir. Gerçeği olduğu gibi söyleyebilir. Bu yüzden Ferrari'ye attığı tekme, bir tür özgürlük eylemidir. Bu özgürlük, büyük düşüncelerin değil, sade hakikatlerin özgürlüğüdür. Bir başka açıdan, bu sahne insana şunu da düşündürür, sahip olduğumuz nesnelerle mi tanımlanıyoruz, yoksa onlara ne kadar ihtiyacımız olmadığıyla mı? Teyzenin Ferrari'si vardır ama Ferrari'nin onun hayatında bir yeri yoktur. Oysa birçok insan için Ferrari'ye sahip olmak, varoluşun neredeyse amacına dönüşmüş durumda. Bu terslik, kapitalizmin bireye dayattığı anlam krizinin en çarpıcı göstergelerinden biridir. Bu noktada, Diogenes'in fıçıda yaşaması gelir akla. Yalınlığı, gösterişsizliği ve dünyadan el etek çekmişliğiyle bir filozof olan Diogenes, Büyük İskender kendisine, bir isteğin var mı, dediğinde, gölge etme başka ihsan istemem, cevabını verir. Büyük güçlerin ya da büyük zenginliklerin birey üzerindeki etkisine karşı gösterilmiş tarihsel bir direniştir. Teyzenin tekmesi de bu tür bir felsefi tutumdur. Bir Ferrari'si vardır ama onu istemez. Çünkü ona göre yaşam, bu araçla değil, onun ne işe yaradığıyla ilgilidir. Ve tam da bu noktada bir çarpışma yaşanır, gösteri toplumu ile sade insan arasında. Araba, bir statü göstergesidir ama teyzenin değerler sistemi içinde statünün değeri yoktur. Onun için tezek taşıyamayan her şey değersizdir. Bu yaşamın en temel ölçütlerinden biridir, işe yarıyor mu, yaramıyor mu? Sonuç olarak bu sahne, sadece bir mizah anı değil, modernliğe karşı bir tür kırsal bilgelik manifestosudur.
Ferrari'ye atılan tekme, sanıldığının aksine bilgisizlikten değil, fazlasıyla bilmişlikten gelir. Teyze hayata dair neyin gerçekten değerli olduğunu bilen kişidir. Ve bazen en büyük felsefi ders, bir röportajda değil, bir tekmede gizlidir. Çünkü o tekme, sadece bir arabaya değil, yapay anlamlara, gösterişe, ihtiyaç olmayan her şeye karşı atılmış bir tokattır. Gerçek hayat, hala tezek taşıyabilen şeylerle devam eder. Teyzenin bu sahnedeki tepkisi, aynı zamanda bir otantik varoluş savunusudur. Modern yaşam, özellikle kapitalist tüketim kültürü, bireyleri nesnelerle tanımlamaya, kimliğimizi sahip olduklarımız üzerinden kurmaya iter. Ne iş yapıyorsun, yerine hangi arabayı kullanıyorsun, kaç metrekarede oturuyorsun gibi sorularla insanın özü nesnelerle gölgelenir. Teyze, Ferrari'ye attığı tekmeyle bu sistemin tam kalbine yumruğunu indirir, bu nesne beni temsil etmiyor. Bana bir şey katmıyor. Hatta beni engelliyor. Sartre'ın kendi olmayı reddeden insanın yüzüne atılmış bir tokattır. Varoluşçu felsefede insan, özünü sonradan kurar. İnsan önce vardır, sonra kimliğini yaratır. Ama modern toplum bize bu süreci tersten dayatır, önce bir etiket verir, Ferrari sahibi, zengin teyze, sonra da o etikete uygun davranmamızı bekler. Oysa teyze, bu role girmek istemez. Onun gözünde bu araç, sadece kendi toprağında, kendi elleriyle yaptığı işlerin karşısında bir saçmalıktır. Absürttür. Camus'un bahsettiği absürt ile aynı yerdedir bu sahne. Evrenin anlamsızlığıyla yüzleşen insan gibi, teyze de modernliğin ona biçtiği anlamsız lüksle yüzleşir ve onu reddeder. Bu reddediş aynı zamanda bir toplumsal eleştiri içerir. Ferrari, onun dünyasında değil, o arabanın reklamını yapan dünyadadır, filtrelenmiş Instagram hikayelerinde, billboardlarda, şehirdeki ışıltılı caddelerde. Ama o teyzeye göre asıl hayat, köyde, ahırda, toprağın içinde geçendir. Yani Ferrari burada, sadece bir ulaşım aracı değil, aynı zamanda bir sınıf temsilcisidir. Üretmeyen ama gösteren bir dünyanın sembolüdür. Teyzenin ayağından çıkan tekme, o dünyaya uzanır, sen beni temsil etmiyorsun. Sen benim değil, başkasının rüyasısın. Ve ben bu rüyaya inanmıyorum. Bu noktada Zygmunt Bauman'ın akışkan modernlik kavramı devreye girebilir. Bauman, modern hayatın kalıcılığı değil, geçiciliği, hızlı tüketimi yücelttiğini söyler. Ferrari de bu sistemin simgesidir. Hızlıdır, parlaktır, geçicidir.
Ama teyze, hayatı yavaş yaşamayı bilir. Bir ineğin yemini verirken, bir köy akşamında sobanın başında otururken hayatı hisseder. Onun dünyası akışkan değil, yerleşiktir. Ve bu yerleşiklik, Ferrari'yi hayatın dışına atar. Lüks, onun için bir ihtiyaç değil, bir gürültüdür. Burada belki de en önemli psikolojik kavramlardan biri olan anlam arayışı da gündeme gelir. Viktor Frankl, insanın temel varoluşsal ihtiyacının mutluluk değil, anlam bulmak olduğunu söyler. Ferrari, birçok insan için başarının simgesi olabilir. Ama teyze için anlam başka yerdedir: sabah ezanıyla uyanmak, elindeki çapayla tarlasına yürümek, akşam eşine süt götürmek. Ferrari'nin bu anlamlar dünyasında bir yeri yoktur. O yüzden teyzeye göre bir boka yaramaz. Çünkü onun getirdiği hiçbir şey gerçek hayata dokunmaz. Ve bu noktada düşünmemiz gereken şey şu: Ferrari burada gerçekten işe yaramadığı için mi değersizdir? Yoksa o teyzeye göre işe yaramadığı için mi? İşte bu soru bizi göreceli değer kavramına götürür. Değerler, bağlam içinde oluşur. Aynı Ferrari, bir şehir çocuğunun hayalini süsleyebilir ama bir köylü kadının hayatında değersiz kalabilir. Çünkü ihtiyaçlar, dünyalarla birlikte değişir. İşte bu bağlamda, teyzenin tekmesi, nesnel bir değerlendirme değil, sübjektif ama son derece yerinde bir varoluş yargısıdır. Bu sahne aynı zamanda sahte mutluluğa da bir karşı duruştur. Reklamlar, medyatik söylemler bize şunu öğretmeye çalışır: Ferrari'n varsa mutlusun. Ama teyze, bu doğrudan empoze edilen formülü tek kelimeyle bozar: hayır. Sahip olmak, mutlu olmak değildir. Gerçek mutluluk, kişinin kendi hayatına uygun yaşamı sürdürmesidir. Arabaya değil, anlamına sahip olmaktır. Daha derin bir düzeyde bakarsak, teyzenin bu tekmesi, aslında kendi varlığını koruma dürtüsüdür. Ferrari gibi bir nesne, onun hayatına sadece fiziksel değil, sembolik bir tehdit de taşır. O araç, onun hayatının altını boşaltmaya başlar. Onu eski yapan, geride kalmış yapan, modern olamayan yapan bir göstergedir. Ve insan, kendi varoluşunu tehdit eden her şeye karşı bir savunma geliştirir. O tekme, bu savunmanın kristalleşmiş halidir. Bir bağırış, bir haykırış değil ama çok daha etkili, çok daha sahici bir eylemdir. Son olarak, bu sahne bize şunu düşündürmelidir: güzellik ve değer, kime göre, neye göre? Ferrari güzeldir, çünkü öyle kodlanmıştır. Ama o güzellik, içi boşsa, ihtiyaçla buluşmuyorsa, ruhsuz bir vitrin olmaktan ileri gidemez. Teyzenin ayakkabısının çamuru, belki de o Ferrari'nin kırmızı parlak kaportasından daha anlamlıdır. Çünkü o çamur, çalışmanın, üretmenin, hayatta kalmanın izidir.
Bu yüzden, teyzenin verdiği tepki bir küçümseme değil, bir varoluş deklarasyonudur: benim değer sistemim bu değil. Ve senin bana biçtiğin sembollerle tanımlanmak zorunda değilim. Belki de felsefenin bize en çok söylediği şey tam da budur: hayat, başkalarının değil, kendi anlamımızla yaşandığında gerçektir. Ve bazen, bir Ferrari'ye atılan tekme, on kitaplık bir felsefe dersi kadar şey anlatır.